Gel bakayım be. Şunu istiyorum.
Yok, ben böyle giyinemem.
Niye beğenmedin mi?
Çok güzel. Ama biraz açık. Ben bununla rahat edemem.
Ay Ayşen. Ya babam kızar da bir de tam olsun yani. <laughs> Pardon. Ya öyle söylemek istemedim. Ya acın taze biliyorum ama... Ya önüne bakacaksın artık Ayşen. Ya kimse sana karışamaz. Bir silkelen, bir kendine gel ya. Ha gencecik kızsın. Bakıyorum sana. Tipin de fena değil. Ama işte bu üstündeki sandık kokulu demode şeylerle olmaz. Vazgeç şunlardan ya. Vazgeç.
Ben böyle rahatım. Sen al bunu kendine.
Ay kredi kartlarım daha gelmedi. Çantayla beraber gitmişlerdi biliyorsun. Ay yoksa sana ne baktıysam aynısından alırdım kendime.
Alalım o zaman.
Nasıl yani?
Bana ne alıyorsak bir tane de sana alalım. Ama benimkiler çok açık olmasın.
Ayşen'ciğim. Bak akşam mutlaka bekliyorum, tamam mı? Hem Atıf'la da tanışamadınız.
Çok isterim ama şimdi böyle paldır küldür, emrivaki gibi olur. Hem annene de zahmet olur.
<laughs> Ay yok canım, ne zahmet yani. Mutfağa girip kendimiz mi yapacağız? <laughs> Bir programımız yok zaten yani. Onlar da memnun olurlar.
Tamam o zaman.
Ev çok yakın ama ben tarif ederim sana yine de. Aa dur bak. Anne müştemilatın anahtarını yollamıştı. Tamam canım, hadi. Görüşürüz. Görüşürüz.
Anneciğim, evine geldim.
Ayşen'le biraz daha takılırsam <laughs> bütün gardırobumu yenileyecek herhalde. Nasıl? Aa bak, bunlara bayılacağım. Ay kız resmen delirmiş yani. Ay su gibi harcıyor parayı artık nasıl bir mirasa konduysa.
Nasıl bir görmemişlik bu böyle? Senin arkadaşlığın ne kadar değerli olduğunu biliyor. Seni parasıyla etkilemeye çalışıyor.
Ay vallahi ben çok memnunum halimden. Bakar mısın bir şuna?
Bunlara tamah edersen memnun olursun tabii. Bir de yemeğe çağırmışsın. Rezanlarla arayı bozmayı kutlayacağız herhalde.
Çok mu soğuk sana karşı?
Soğuk. Bizi gözden çıkardılar. Üzerimize bir çizik attılar Feride. Bu yıl partiye davet etmeyecekler. Herkes güçten düştüğümüz için partiye davet edilmediğimizi düşünecek. Ve dışlanacağız. Nasıl?
Ah, Atabey, fark etmedim sizi. Üftade Hanım anahtarı vermiş bana. Şu günlükler vardı ya, onları arıyordum ama burada yoklar galiba. Annemi hatırlıyor musunuz? Annem beni hep bu yalının masallarıyla büyüttü. Yalıyı bana bir saray gibi anlatırdı hep. Onun evi orası değil de burasıydı ama burayı hiç anlatmamıştı bana. Acaba nerede uyurdu? Nerede otururdu? Mutlu muydu?
Mutluyuz. Çok mutlu.
Belki de babamla gizli gizli burada buluşmuşlardır. Belki de burada aşık olmuşlardı birbirlerine. Özür dilerim, sıktım sizi biraz. Bugün Feride ile beraberdik. Size haberiniz var mı bilmiyorum ama bu akşam beni size yemeğe davet etti.
Atabey, Feride benim buradaki tek arkadaşım. Bana o kadar iyi davranıyor ki.
Ben Feride ile yakınlaşmanı çok isterim. Gerçekten çok isterim.
Çok iyisiniz. Sizlerin sayenizde yalnızlığımı unutuyorum. Hepiniz çok sıcaksınız. Hele siz beni babamın emaneti olarak görüyorsunuz.
Oo Fatih Bey, hoş geldiniz. Dün geceden beri nerelerdesiniz? Telefonunuz kapalı, yoksunuz.
Haklısın abla. Ben sana haber vermeyi unuttum. Dün gece biraz savaşta takıldık.
Ya ikiniz bir araya gelince kim bilir neler yaptınız yine, değil mi?
Of abla ya.
Hadi geceyi bıraktım da sen bütün gün neredeydin? Aa, dur bakayım, sen hastanede işe başladın değil mi? Tabii ya, boş durmazsın ki sen. Nerede başladın?
Abla. Hastane falan yok.
Ha, daha iş bulamadın ha? Devlet de bu doktorları atamaz mı canım? Aman neyse, üzme canını sen. Koskoca doktor işsiz mi kalacak?
Merhaba. Salih abla, bizim şu taksi durağının telefon numarası var mı sende? Bende yok da. Acele alışverişe gidip gelmem lazım. Yolda da boş taksi bulamadım.
Telefonumda olacaktı, ben bir bakayım.
Teşekkürler. Niye böyle yaptı ki?
Yapar öyle arada. Boş ver. Burada değil.
Kim burada değil?
Kime baktıysa.
Ben... Hiç. Yani öylesine. Belki Süreyya... Yine saçmaladın. Neyi düşünerek söylediysen bunu?
Herkes aklından geçeni böyle söylemiyor değil mi? Ya bunlara alış ya da insanların ne düşündüğünü önemseme bence.
Kim ister ki insanlar hakkında kötü düşünsün?
Kimse istemez. Ama olunca da dünyanın sonu değil.
Sen ne ima etmeye çalışıyorsun? İnsanlar benim hakkımda kötü mü düşünüyor yani? Benim yeni bir dünyam var burada. Beni önemseyecek, beni kırmayacak insanlar var. Ama sen sürekli bir şeyler ima etmeye çalışıyorsun. Ben mutluyum burada.
İki bahçe arasında mı yeni dünya? Yoksa evle alışveriş merkezi arasında mı? Bence kendini bu kadar küçük bir dünyaya hapsetme.
Ben... Yok yok. Seninle konuşulmuyor.
E taksi?
Kalsın.
Ayşen! Biraz fazla ileri gittim galiba.
O kadar gittim, telefonu getirdim. Bekleyemedim hanımefendi.
Bekleyemedi abla.
Sana ne oldu şimdi? Ay Allah.